Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda eFootball ve PES iki bin yirmi bir karşınızdayım. Spor'un dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Bu haftanın ilk videosuyla karşınızdayım diyelim. Yar yeni bir hafta. Neyse arkadaşlar, hızlıca tekrardan bir girelim. En sonki videomuzda ne yapmıştık bakalım. Tüm yönetimi görüşmeler. Yer Van Dijk alıyoruz. Yer şunu şu ay arkadaşlar alacağız. Sırası değil arkadaşlar. Oyuncularımızı satıp teklif gelirse iyi bir fiyata transfer. Şerba Van sol bek aldık. Ve şampiyon ikide Şer bunu da yapıp bu bölüm arkadaşlar kısa olacak ve son bölümde ve beşinci bölüm arkadaşlar, yani final bölümde hedefimiz şu, birinci, beşinci bölüm final bölümü arkadaşlar, hedefimiz bir sezonu uzatmak. beşinci sezon ve beşinci bölüm arkadaşlar uzun bir bölüm olacak. Yani transfer arkadaşlar, şu an transfer dönemi arkadaşlar bitireceğiz ve oradan arkadaşlar beşinci bölümde oradan ara transfer, ara transfer arkadaşlar birinci sezonu bitirmiş olacağız. Neyse biz hızlıca geçelim. Arkadaşlar sol bekimizi alıp kiralıp Spor'a kiraladı. Bu işte tam sözleşme imzaladığım için mutluyum. Arkadaşlar Spor kariyeri arkadaşlar bu sene son kariyer. E iki bin yirmi ikide yeni bir kulüp, kendi kulübümü oluşturdum arkadaşlar. Yani Spor'da son seri oldu bu. Son seri ve yeni kendi kulübümü oluşturdum. Hazır. Ve iki bin yirmi ikide tekrardan karşınızda olacak. Sanırım bir ay eFootball iki bin yirmi iki sanırım ana video yok ne bilmiyorum. Şer, şer yani şer olmaz ne olmayabilir. Neyse biz gel buna ha. Oyun planı diyelim biz.
Arkadaşlar sol bekte Van arkadaşlar bayağı kadromuz çok kötü. Buraya bir forvetle iyi bir forvet alacağız abi biz. Yani kadromuz ciddiyim. Biz sol bek aldık bir tane. Van Andalus'u ki şöyle biraz maaş arttıralım lan o. yüzde yirmi de pay istiyoruz. Bakalım kabul edersen. Biz Batshuayi'yi alamayacağız. Yeniden görüşme yap. Biraz Batshuayi paranı biraz düşür. Arkadaşlar biz Batshuayi'yi iptal edeceğiz. Görüşmeyi sona erdir. Yani biz başka bir transferlere bakacağız abi. En iyi. Arkadaşlar Beşiktaş'a bakalım. Heh, arkadaşlar bunu kir kiralayalım bir yıllığına.
yüz milyonla maaş. Biraz da imza primi, bakalım ne olacak. Şer Abu Bahar'a bir teklif. Arkadaşlar isterseniz bu videoyu bitirelim. beşinci bölümde ve son bölümümüzde görüşeceğiz. Ve beşinci bölüm her bölümünde görüşeceğiz.
Aa, şey de burada. Kale.
Bir dakika geliyorum.
Bak bu Müslüman vardı ya. Ayşe teyze abla kardeşi şey zengin gidecek Santa. O da burada. Bir yanı belediye binasında, bir yanı belediye. Genç.
Aha.
Santa.
Ha, görüşmeniz arkadaşlar isterseniz bu videoyu bitirelim. Kendinize dur takip edelim oyunu.
When you're walking, but I never feel the drip when you're talking. Oh, you meet me in the drought when you're falling. How I like my eggs in the morning.
İsterseniz bu videoyu bitirelim ve bunun beşinci bölümüyle ve son bölümüyle de görüşürüz. Yarın yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.